Hocam selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Abdullah Tepe hocam oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Kaç doğumluyuz değerli hocam? Kaç yaşındayız?
bir bir bin dokuz yüz kırk dokuz. yetmiş altı.
Maşallah. Hafızız.
Evet.
Arapçamız var.
Var elhamdülillah. Halil Hoca Efendi'de okudum.
Maşallah. Kaç yıl görev yaptınız hocam burada?
Burada yirmi sekiz yıl.
Kaç tane hafız yetiştirdiniz tahmini?
yedi yüzün üzerinde.
yedi yüzün üzerinde.
Evet.
Aslen nereliydik hocam?
Aslan Kösebucaklı doğumluyum ama kırk sene burada oturdum.
Buraya kırk sene önce kaç yılında yerleştiniz?
yetmiş dokuzda Kur'an kursu hocası olarak geldim. altmış yedi altmış dokuz talebe olarak geldim.
Halil Tatlıgül hocamızın ilk talebeleri arasındasınız.
İlk icazetlerinden
Hem Arapça hem hafızlık alanında değil mi?
Evet.
Hafızlığı da onda mı yapmıştınız?
Hafızlığı Çatalpınarlı Mustafa Önder hocam da yaptım.
Oo maşallah, iki değerli hocamdan da ilim görmüşsünüz.
Evet.
Hocam talebelerinize ne söylemek istersiniz? Sizleri görecektir muhtemelen.
Vallahi kendilerini çok özledim. Hepsine saygı, selamları sunuyorum. Gözlerinden öpüyorum. Allah hayırlı yolda, tarik-i müstakimde daim eylesin diyorum.
Rabbim nazarlardan sakındırsın hocam sizleri.
Hepimizi inşallah.
Görüşürüz inşallah. Selametle kalın.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
Peki. Çok sağ olun hocam.
Evet. Çatak Kur'an kursumuzun değerli üstad hocalarımızdan Abdullah Tepe hocamız, namı diğer sakallı ismiyle anılıyordu.
Evet, talebe arasında.
<laughs> Hocam hürmetlerimi sunuyorum.
Bilmukabele Allah razı olsun.
Sağ olasınız.